Gandelyalılar Bakugan Interspace'i ele geçirip bizi zorla dışarı attıktan sonra Nitya için savaşta işler kötüye gitmeye başladı. Fabia gezegenine dönerken ona katılıp ona savaşında yardımcı olmaya karar verdi. Oraya vardığımızda bizi saray şövalyesi ilan ettiler. Şimdi Dünya ve Nitya, Baradius'un kutsal küreyi çalmasını engelleme mücadelesinde birleşti. Şansımıza Colossus Dragon bizim tarafımızda. Baradius ve 12'li takım yenileceksiniz. Şimdi Drago, Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Hey dostum.
Merhaba Jake.
Her yerde seni aradım. Neredeydin? Hadi yemek yiyelim. Nitya cheeseburgeri yapıyorum.
Tabii. <laughs> Hala burada olduğuma inanamıyorum dostum.
Nitya oldukça güzel değil mi dostum?
Evet. Ben neredeyse onu yok edecektim. İnanılmaz. Sizinle Barodius'u yenmek için sabırsızlanıyorum.
Evet dostum. Ha? Bu da ne?
Bir tür patlama bu.
Ren, Jake! Gandelyalılar! Üçüncü kalkana saldırıyorlar.
Olamaz.
Bakugan savaşçıları, fırtınanın ortasında.
İşte bu Krakix. Üçüncü kalkanı yok et. Onu hemen yerle bir et. Ne?
İşte bu iş böyle olur.
Aa evet. Görünüşe göre kaçıyorlar.
Belki de çok endişelenmemeliydik.
Bilmiyorum. Barodius kolay pes eden bir tip değildir.
Evet, daha iyi bir taktik için geri çekiliyorlardır bence.
Kesinlikle.
Gizli silahımızı unutuyor musunuz yoksa?
Evet, Den haklı. Kalkandaki DNA kodu Gandelyalıların içeri girmesini engelleyecektir. Umarım bunu çözmezler.
Mümkün mü? İmkansız.
Milyonda bir bile değil.
DNA bariyeri mi?
Evet. Kalkan analizimizde bunu yeni keşfettik. Nityalılar Gandelyalı DNA'sına sahip herhangi bir varlığın girmesini engelleyecek şekilde yeni bir güvenlik sistemi geliştirmişler.
Demek bu yüzden değerli Krakix'in üçüncü kalkan üzerinde bir tek delik bile açamadı.
Saldırıyı sen yönetmiyordun öyle değil mi?
Kendini küçük düşürmeni izlemeyi kaçırsa mıydım?
Çözüm çok açık. Gandelyalılar bariyeri aşamıyorsa o zaman denemeye çalışmak anlamsız olur. Bunun yerine bir temsilcimizi göndersek çok daha iyi.
Mesela kim?
Tabii ki, ne parlak bir fikir efendim.
Ha, olamaz. Bu hiç iyi olmadı.
Ne oldu?
Bu bir jeomanyetik fırtına. Yılın bu zamanında gerçekleşebilir. Genelde pek sorun olmaz ama...
Fırtına radarımızı etkiler. Bunun anlamı hiçbir saldırıyı gözlemleyemeyeceğiz.
Hayır.
Eski usul yapalım.
Saray şövalyelerini devreye gönderip gözleriz. Savaşçılar da yardım eder. Ve biri bir şey görürse akumetrelerimizi kullanarak alarm veririz. Aa! Şimşekler çok fazla.
Haklısın.
Çok kötüymüş. Bu dürbünü istesem verirler mi? Ha?
Sorun ne Jake?
Emin değilim. Bu bir çocuk.
Ne?
Bu tarafa geliyor.
Emin misin?
Nereden geliyor olabilir?
Bilmiyorum dostum. Ama uzaktan olmalı çünkü perişan halde. Hey!
Dünyalı. Bakugan Interspace'ten tanıdım onu.
Yardım edebilir misiniz? Ben eve gitmek istiyorum.
Merak etme.
Artık güvendesin dostum.
Bizi Gandalya'ya götürdüler. <laughs>
Buraya nasıl geldin?
Kaçtın mı yoksa?
Evet.
Aferin küçük dostum. Senin ismin ne ufaklık?
Robin.
Merhaba Robin. Ben Jack. Bu da yakın dostum Dan Kuso.
Jack, onu fırtınadan uzak tutmamız gerek.
Pekala. Hadi gidelim. Hadi dostum.
Dur.
Ha?
Kız kardeşim hala orada. Onu orada bırakamam. O daha küçük. Ben olmadan yaşayamaz. Gidip onu almalıyız. Lütfen gelin.
Ne?
Orada dikilmeyin. Savaşçısınız değil mi? İnsanlara yardım edersiniz. Bana da yardım edin lütfen.
Robin.
Biliyor musun? Unut gitsin. Kendim giderim.
Hey, bir saniye.
Dur.
Kardeşimi alır almaz geleceğim. Bizi bekleyin.
Robin!
Dur bir saniye Jack.
Beni durdurma. Onu kaçıracağız.
Fırtınanın ortasına dalamayız ki. Saldırabilecek Gandelyalı gemileri tespit etmemiz için devriyedeyiz.
Robin orada yalnızken bunu nasıl düşünebilirsin?
Üzgünüm ama eğer Gandelyalılar bize saldırırlarsa Robin'den daha fazlasını yitiririz.
Sen böyle biri değilsin. Ne oldu? Fırtına seni korkuttu mu yoksa?
Aa, konu o değil dostum.
Öyle mi? O zaman bana açıkla da neymiş bileyim.
Söyledim. Uzun vadeli düşünmeliyiz, tamam mı?
Vıdı vıdı vıdı.
Ben ciddiyim.
Ben de öyle. Robin'in yardımımıza ihtiyacı var.
Ve alacak da.
Öyle mi? Ne zaman?
Çok yakında.
Ha tabii.
Bu kadar yeter.
Evet, sakin olun.
Hadi git.
Tamam, belki giderim. Korkmuyorum.
Git o zaman sert çocuk.
Git, bekle.
Hiç hoş değil de.
Boş ver, onun bakıcısı mıyım ben?
Aferin sana Robin.
Evet efendim.
<laughs>
Efendi Kazarina, sanırım bunu görmeniz gerek.
Hey! Robin!
Evet, düşündüğümden daha çabuk sonuç verdi. Örümcek ağımıza takılan sinekle tanışma zamanı geldi.
Neredesin? Robin! Orada mısın? İnanamıyorum. Dostumdan onu bu kargaşada bıraktı. Nasıl olur Kore'den?
Merak etme. Birlikte onu bulacağız.
Sonsuza dek ortağız değil mi? Robin! Ben Jake! Neredesin? Robin! Kimse yok mu? Hey! Ha? Aa!
<laughs> Yemi yuttuğun için teşekkür ederim Jack.
Kazarina!
Ustan Denkuzo olmadan gelecek cesareti bulman beni çok şaşırttı doğrusu.
Her neyse. Çocukları almaya geldim, tamam mı?
Demek öyle. Peki ordun nerede?
Ordu yok, sadece ben. Robin'i bırakamayız Kore'den.
<laughs> Planımız çok iyi ilerliyor Lumagrowl.
O ne?
Tek başına çekip gitti mi dedin?
Jeomanyetik fırtınanın içine mi girdi?
Bu gerçekten kötü olmuş.
Sakın bana öylece gitmesine izin verdiğini söyleme.
Onu neden durdurmadın?
Denedim ama beni dinlemedi, ne yapayım? O çocuk değil.
Çok endişeliyim.
Ya başına bir şey gelirse?
Ne mesela?
Bu bir tuzak olabilir.
Ha?
Bunu düşünmemiştim.
Her neyse, onu hemen bulmamız gerekiyor. Acele edin.
Evet.
Derhal.
Dan, bizimle geliyor musun?
Sanırım.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Ah, Bakugan kalk! Bu pislikleri yenip çocukları geri alalım.
<laughs> Ahmaklar. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Chaos Lumagrowl! Hadi parçala onları.
Ah, olamaz, bu çok parlak. Kore'den!
Seni kulübene göndereceğiz küçük köpek.
Bunu göreceğiz koca oğlan.
Ha, yetenek etkin. Spiral bıçak.
Dikkat et Kore'den! O çok hızlı. Tamam, yetenek etkin. Zırhlı eksiya.
Ne? Kılıçlarım.
<laughs> Harika. Makarna ne kadar işe yararsa o kadar işe yaradı.
Bana ukalalık taslama çocuk.
Sakin ol Lumagrowl. Sonunda onları yeneceğiz. Yetenek etkin. Arkadya kılıcı.
Ah, bu canını yakacak.
Kore'den! Ama zırhım!
Arkadya kılıcıyla onu etkisiz hale getirdim.
İşte gerçek eğlence başlıyor.
Yetenek etkin. Hayalet bıçak.
Koredem!
Ben iyiyim.
İşte bu dostum.
Kaya çekici hazır.
Savaş donanımı güç! Başarabiliriz Koredem!
Evet!
Başlıyoruz. Geçit kartı açıl! Kaya baskısı!
Kıpırdayamıyorum. Neler oluyor?
Bu kaybetmenin hissi pire torbası.
<laughs> Bu çok iyiydi.
İşimiz henüz bitmedi.
Daha yeni başlıyoruz.
Biz de öyle. Savaş donanımı yeteneği etkin. Kaya çekici savaş elementi. Mahvet onları Koredem.
Bu çok eğlenceli olacak küçük kutu.
Önemli değil. Yetenek etkin. Zaman eğrilmesi.
Hı? Bu da ne?
Jake, neredesin? Jake!
Galiba Dan Jake'i fırtınaya tek başına gönderdiği için gerçekten suçluluk duymaya başladım.
Duymalı da zaten.
Haklısın.
Jake! Neredesin?
Geri gel!
Az önce ne oldu?
Aha, savaşın geri alma tuşuna basmışım gibi düşünebilirsin. Savaş donanımı güç! <laughs> Savaş donanımı yetenek etkin. Varias Gear yıldırımı.
Hayır!
Neden şaşırdın Jake? Bizi yenebileceğini mi düşündün?
Yardım etmelisin Jake.
Koredem!
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk! Yok et onları Lumagal.
Bu Robin ve Interspace'ten kaçırdığınız bütün çocuklar için! Bakugan savaş! Bakugan kalk! Bu işi bitirelim Koredem! Bu defa affetme! Yetenek etkin! Çağlayan akım!
Buraya gel pire torbası.
Yetenek etkin! Hayalet darbesi!
İşte bu. Uslu bir köpek ol ve yerde kal.
Bana emir verecek cüreti buldun demek ha.
Yetenek etkin. Hayalet bıçak.
O gıdıklıyor, çok iyi.
Aynı ucuz numarayı bir daha yutmayacağız. Yetenek etkin! Boyut girdabı!
Ne?
Hoşuna gitti mi? Şuna bir bak. Yetenek etkin! Kırıcı ol!
Bu kadar yeter Kazarina, bitirelim şunu.
Ha! Savaş donanımı güç.
Savaş donanımı güç!
İşte şimdi oldu.
Savaş donanımı yeteneği etkin! Kaya çekici biyo patlatıcı! Kaçmak için son şansın!
Asla kaçmam. Geçit kartı açıl. Xenon zaafı.
Ah, neler oluyor?
Koredem!
<laughs>
Dostum!
Aha! Çok kolay oldu. Gücümü arttırdım ve yeteneğini etkisizleştirdim.
Olamaz!
Evet. Varyas bir yıldırımı oku. Etkin.
Daha fazla dayanamayacağım.
Evet. Onlara hiç acıma Lumagrowl.
Ah, bunlardan nefret ettim. Ah, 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 ah.
Bayan Koredem, bunu kaybedemeyiz. Güçlü ol!
Çocuklar için bunu yapacağım.
Çok iyiydi. Ha?
Bitti mi?
Kabul et, yenilmek üzeresin.
Seni hain cadı. Sen kim oluyorsun da çocukları kaçırıp onları asker gibi savaştırıyorsun ha?
Sakin ol Jack, hepsi dünyada.
Ne?
Ve güvendeler.
Hey, neler oldu? Hatırlayan var mı?
Hayır.
Çocuklar savaşçı olarak işimize yaramıyor. Onları sadece büyük balık için yem yaptım. Senin gibi yani.
Yani hepsi bir tuzak mıydı? Ve Robin de içinde mi?
İhanete uğramadın Jake. <laughs> Robin'in tek rolü oltadaki yem olmaktı. Merak etme. <laughs> Ama bu kadar yeter. Bitir işlerini Lumagrowl.
Bana ettiğin laflara pişman olacaksın, yemin ederim.
Yüksek sesle ulu. Duyamadım. Ah! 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 Ah!
Biz yenildik. Üzgünüm dostum.
Hey Jake!
İyi misin?
Üzgünüm.
Ha? Niçin?
Ben seni dinlemeliydim. Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Jake!
Uyan hadi.
<laughs> Gitme zamanı. Hadi Jake.
Jake!
Ona dokunma. Onunla birlikte gidersin yoksa.
Ha? Jake, hayır! Hayır! Jack'in gitmesine izin verince Kazarina'nın tuzağına düştü ve Gandelya'ya götürüldü. Bu benim suçum, onu geri getirmeliyim. Riskleri aldırmadan gitmek üzereydim ki Jake Nitya'ya geri döndü. Galiba bir şekilde kaçmış. Ama geri döndüğünde her zamankinden daha telaşlıydı. Konuşup onu dinlenmeye ikna edebildim. Garip gelebilir ama Jake'de bir başkalık var. Anlamak için bunu izlemelisiniz. İşte bundan bahsediyorum. Ona bir bakın. Sizce de çok tuhaf değil mi yani?